Güzel. Bravo. Aferin İrem. Aferin Azra, harikasın. Bravo. Bravo kızım. Evet, süpersin. Harika, bravo.
Büyükşehir Belediyesi Sayın Bakanımızın ufkunun genişliği ve ufkunun açıklığı bize son zamanda bu denizi kullanmayı öğretti. Ve ben inanıyorum ki bugün bir avuç insanla ilk festivalimizi yapıp ve bugünkü bu ödül töreni çok uzun bir zaman değil, birkaç yıl sonra buraya sığmayacak bir sporcu, sığmayacak bir sporsever ve uluslararası yarışa ev sahipliği olan bir olacak görüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ve dalga puanı daha fazla olduğu için birinciliğe hak kazandı.